Merhabalar, çakraları anlatmaya devam ediyorum bugün de. Bölüme başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Burada konuşmamı, açmamı istediğiniz konular varsa veya hayatınızda, gündeminizde sizi zorlayan konular varsa bunları yorumlardan, açıklamalar kısmındaki mail adresinden veya sosyal medya hesabımdan da yazabilirsiniz. Ne kadar kapalı olsa da tırnak içinde. Konu hakkında bölüm çekmesem bile tanışmış oluruz. Fikir alışverişi yaparız. Güzel olur. Şimdi gelelim konumuza, bizim için çok önemli olan. Bugün altıncı çakramızdan bahsedeceğim. Yani üçüncü göz çakramız. Bu çakra önemli. Neden? Beni takip ediyorsanız zaten spiritüel yetenekleri olan birisinizdir diye düşünüyorum. Bu çakranın dengede ve sağlıklı çalışması bizim için çok önemli. Çünkü görüleri ve sezgileri doğru algılamamız gerekiyor. Bu çakramız dengesiz çalıştığı zaman gelen bilgiyi algılayamama veya yanlış anlama olasılığı çok yüksek oluyor. O yüzden doğru bilgi için bu çakranın dengede kalması gerekiyor. Altıncı çakramızın yani üçüncü gözümüzün rengi lacivert, çivit mavisi, parlament mavisi ya da ne diyorlar? Bazen de mor diyebiliyorlar. Ve Sanskritçe ismi Ajna. Ajna akıldan öte anlamına geliyor. İki kaşımızın ortasında yer alıyor konum olarak. Üçüncü göz çakramız dengede çalıştığında ruhsal gücümüzün devamlı arttığını hissederiz. Hayatımızda olup bitene, detaylara daha dikkatli, daha net bakarız. Yani hep derler ya, onun üçüncü gözü açılmış, olacakları önceden seziyormuş falan diye. Çocukluğumuzdan beri hep duyduğumuz şeyler aslında. Yani bu çakra sezgilerimizin, öngörülerimizin, bilgeliğimizin merkezi. Bu çakrayı tıkayan en önemli şey ne biliyor musunuz? Her şeyin birbirinden ayrı olduğu yanılgısı. Çünkü aslında her şey birbirine bağlı. Bunu görebilirsen zaten görünenin arkasındaki hakikati de gördüğün için veya sadece buna niyet ettiğin için bile bu çakra açılacaktır. Şimdi gelelim fiziksel bedenimize yansımalarına. Etkilediği organlar başımız, gözlerimiz, kulaklarımız, burnumuz, sinüslerimiz, merkezi sinir sistemimiz, beyincik, kafatası, hipofiz bezi ve epifiz bezi zaten. Dengesiz çalıştığında kabuslar ve korku vizyonları çok sık olur. Bir de konsantrasyon eksikliği olur. Hiçbir şeye odaklanamazsın. Ee, hastalık olaraksa baş ağrısı, görme bozuklukları, sinüzit, nezle, migren, öğrenme güçlüğü gibi hastalıklar meydana gelebiliyor.
Bir de alın çakramız iyi çalışmıyorsa gerçeklerle yüzleşmek istememe, gerçeği reddetme, bir de gerçekliğe güvenmeme gibi durumlar yaşayabiliyoruz. Az çalıştığında ne oluyor peki? Ee, yalnızca beş duyu organımızla algıladığımız şeyleri kabul ediyoruz. Yani sadece üç boyutta yaşıyoruz gibi düşünün. Soyut kavramlara inanmıyoruz ve reddediyoruz. Bilim dışı ve gerçek dışı olarak görüyoruz çünkü ruhsal, duygusal, enerjisel konuları. Başımıza gelen şeyler için hep başka birilerini suçluyoruz. E, aşırı otoriter, kendimizi beğenmiş olabiliyoruz. Yargılayıcı ve kibirli oluyoruz. Ruhsal gerçekliği reddediyoruz e, ve tamamen maddesel, dünyasal şeylere odaklanıyoruz. İşte para, yeme, içme, giyinme, gezme falan gibi. Ee, olacakları öngöremiyoruz. Bu en önemlisi bence. Adımlarımızı tutarsız ve güvensiz atıyoruz hayata karşı bu yüzden. Aşırı aktif çalıştığında ne oluyor peki? O sırada haritasında neredeyse her şeyi Akrep Burcu'nda olan benim eşkal. <laughs> Neyse, konuya dönüyorum, kendimi anlatacağım. Aslında az çalıştığında ne oluyorsa çok çalıştığında da tam zıttı oluyor mantıken. İşte dünyadan, maddeden kopukluk, ruhsal şeylere, mistizme aşırı yönelme. Yani evet, burada birçoğumuz öyleyiz ama bu dünyayla bağımızı da koparmamamız gerekiyor aynı zamanda. Ee, zaten üst çakraları aşırı çalışanların genelde kök çakrası zayıf oluyor. Ee, yani şunu unutmayın, gökte ne oluyorsa yerde de o var aslında. Göktekiyle yerdekini birleştirin, bir olun. Ee, bir olun ki ruh ve beden ayrı gitmesin. Tekamülümüzü en doğru ve güzel şekilde gerçekleştirebiliyor oluruz böylelikle. Çünkü ruh ve bedenin ayrı olduğunu düşünmek de bir illüzyon. Ee, işte ben sadece ruhsal konulara yöneleyim ve bu dünyayı boşlayayım diye bir şey yok. Yani, e, ikisi bir, ikisini bir tutacağız. Tabii şimdi böyle diyorum ama hepimizin bazen dengesi şaşabiliyor. Bazen çok çalışıyor, bazen az çalışıyor. E, deneyimleye deneyimleye bir şekilde dengemizi buluyoruz. Bulacağız. Başka çıkış yolumuz da yok zaten. Neyse, konuya dönüyorum daha fazla dağıtmadan. E, aşırı çalıştığında her şeye çok fazla duyarlı olursunuz. Her şeyi çok fazla hissedersiniz. Yani gereksiz, lüzumsuz bir hissetmeden bahsediyorum. E, bu hem sizin hem de diğer insanlar için kafa karıştırıcı olabilir. E, kafa karıştığı için de görüleriniz gerçek olmayabilir.
Şimdi gerçek olup olmadığını nasıl anlayacağız Beyza? Şöyle, mesela bir insanla karşılaştınız ve onun kötü niyetli olduğunu seziyorsunuz diyelim. Şunu düşünmek gerekiyor, yani fark etmek gerekiyor. Ben bu şahsa pozitif mi baktım, negatif mi baktım? Yoksa yo, gayet nötr bir şekilde mi geldi bu his bana? Yani bu his nasıl geldi? Nasıl bir ruh halindeydim o sırada? Gerçek görü, gerçek bir algı istiyorsak nötr bir vaziyette sezmemiz gerekiyor. Yoksa beynimizin manipülasyonuna takılıyor ve aslında gerçeği değil, sadece kaygılarımızı, kendi korkularımızı, kendi kaygılarımızı görüyoruz o anda. Öyle yani. Başka, başka, başka insanların enerjilerine çok açık olursunuz. E, psişik saldırılara çok duyarlı olursunuz gibi gibi şeyler. Peki bu üçüncü gözümüzü, bu altıncı çakramızı, lacivert pırlantamızı nasıl sağlıklı bir hale getirebiliriz? Nasıl güçlendirebiliriz? Nasıl gerçek olanı görebiliriz? Olduğu gibi kabul edebiliriz? Ee, tabii ki meditasyon, meditasyon ve meditasyon. Yani meditasyondan başka bir yol çok az ya da çok geçici diyeyim yani. Hani bir şekilde dengelersiniz, düzeltirsiniz ama e, meditasyon yapmanız şart arkadaşlar. Odaklanmaya çalışın. En önemlisi de niyetiniz. Kendi manipülasyonlarınıza, kalıplarınıza, yargılarınıza, bahanelerinize, bunlara sığınmadan yalnızca gerçek olanı en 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 saf haliyle olduğu gibi görmeye niyet ediyorum deyin. Zaten ben bunları söylerken şu an bu bölümü dinleyen herkese kodladım. Şifa olsun. Ee, çok gerçek bir bölüm oldu. Kaç kez gerçek dediğimi sayamadım yani. Şimdilik bölümü sonlandırıyorum. Takip etmeye devam edin. Yorumlarınızın, mesajlarınızın hepsini okuyorum. Dönmeye de gayret ediyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.